Hocam size bugün bir bilgi yarışması yapacağım.
Çok sevindim böyle bir şey olmasına programımızda.
Evet, bilgi şov.
Oh.
Şu arkadaşı bekleyelim de hocam.
Bakalım ne kadar hakimsiniz?
Bu arkadaş şu an bizle değil.
Pardon. Flörtleşiyorum. <laughs> Romans yaşıyorum.
Hocam o zaman bir adım önde diyebiliriz. Çünkü konumuz bu yeni neslin ilişki terimleri.
Benim çok bildiğim bir konuya benziyor. Şey biliyorum, meçle.
Matchleri ne be?
Şipleşmek.
<laughs> Başka bildikleriniz neler?
Şipleşmek. Şey biliyorum hocam, görüldü atmak.
Görüldü atmak falan ama sizinkiler çok daha eski.
Harbi mi?
Hocam evet.
Aa, çok sevindim yeni şeyler öğreneceğime şu anda.
Hocam ben işte bu ghostingler falan mı bahsettiğiniz?
Yani ghosting kolay, tamam.
Onları biliyoruz işte.
Tabii onu biliyoruz.
Evet.
Mansplaining.
Mansplaining ilişki terimi değil o ama.
Evet değil. Yeni bildiğim terimleri <laughs> söylüyorum hocam.
<laughs> Sayın hocam bize gizem yapma ya.
Tamam, soruyorum.
Sor hocam buyur.
Zombieing.
Hiçbir fikrim yok. Ama tahmin etmeye çalışalım tabii.
Zombieing şöyle, biz aslında bunu daha önce kullanıyorduk hocam.
Biliyor musunuz siz?
Zombi dirilmesi. Yani eskiden takıldığınız birinin böyle bir sallıyorum 5 sene sonra falan böyle naber diye bir mesaj atması.
Ha. X'ten next olmaz.
Biz bunu aramızda zaten zombi terimini
Hocam 1-0 önde.
Doğru. Acaba belki biz üretmişizdir hocam bunu.
kullanıyorduk.
Yeni nesile bizim bir armağanımız olabilir.
Belki. Evet.
Biliyormuşuz.
Hocam biliyormuş, siz onayladınız sadece ya.
Ayrıca hayır
Mantık yürüttük hocam sadece.
<laughs> biz artık yırttık, bir de distribütörüymüşüz. Bilmenin ötesinde biz bu <laughs> kelimenin üreticisi, imalatçısıymışız biz bunun.
<laughs> Biz bunu zaten kullanıyorduk ya kaç senedir.
Buyurun hocam.
Güzel. Breadcrumbing.
Türkçesi nedir hocam?
Ekmek kırığı.
Yani gibi. Hı.
Yani bir ilişkiye bir insanı çekmek. İlgi, küçük ilgiler göstererek bir ilişkinin içine çekmek bir insanı.
Mantıklı. Mantıklı.
Evet, biraz yaklaştınız ama tam olmadı. Yani arada sırada ortaya çıkıyor. Güzel jestlerle karşıdakini yemliyor. Ardından da ortadan kayboluyor.
O niye kayboldu ya?
İşte şey istemiyor, ilişki istemiyor ama flörtleşmeyi sürdürmek istiyor.
Seksi yaptı mı?
Yani seksle ilgili bir yok şey yok.
Seksle ilgili hiçbir şey nasıl yok ya? Amaç ne ya?
Ya amaç ilişki burada, ilişki.
Karşındakini minik minik kırıntı atıp sonra da kaybolma. Ne bu ya?
Bizim bir arkadaşımız vardı hocam sizinle. Şeyi seviyordu, flörtleşmeyi.
Evet.
Onun gibi bir şey olabilir.
Var öyle dostlarımız.
<laughs> Adını anmak istemediğiniz bazı kişiler.
<laughs> Adı batsın. Buradan sana sesiniz dinliyorsan.
Adın batsın.
Stashing.
Zor.
Stash ne demekti?
Bir dakika şimdi biz 1-1 olduk mu?
Hocam İngilizcemiz şu an bir Türkçe'ye de bir çevirmen lazım. Yani stash ne demek?
Ama zaten Türkçesini söylersem evet.
Söyleme ya. Biz her şeyi tahmin edelim biz. Ben 1-1 olduk mu?
O kadar tahmin olur mu ya?
Ben bunu merak ediyorum.
Bir biriz şu anda.
1-1'iz.
Bence.
Evet, 1-1 1-1 tabii 1-1.
Tamam 1-1'iz. Stashing söylüyorum. Stash şey değil mi? Dizmek, şey yapmak. Bir yere stash depolamak gibi bir şeydir stashing.
Yani hocam evet yaklaştığı anlamına biraz.
Manitayı Zula'da tutuyor gibi.
Ha şey işte anladım. Bir ilişkiyi şeyde yedekte tutuyorsun.
Değil hocam. Hayır, bu sefer bilemediniz.
Siz tahmin edin hocam.
Ben de buna benzer bir şey yani.
Anlamını veriyorum.
Ha, evet.
Anlamını veriyorum. Anlamıyla da çok da bir alakası yokmuş gibi bir yandan. Yani stashing zulalama gibi falan oluyor aslında yani.
Evet. E tamam o zaman anlamı da ilişkideki anlamı da budur. Zulalıyorsun.
Şöyle oluyormuş. Siz karşınızdaki kişiyle güzel giden bir ilişki yaşadığınızı düşünüyor. İkiniz birlikteyken her şey çok güzel olsa da onun arkadaşlarıyla veya ailesiyle tanıştırılmıyorsanız veya tanıştırılmamak için de karşı tarafın çaba harcadığını fark ediyorsanız stashing mağduru oluyormuşsunuz.
Ay sikeyim, her şeyde mağdur oluyorlar be. Ulan ne mağdursunuz ya.
My my my. My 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 my.
<laughs>
Bize neler yapıldı oğlum? Bizim neslin üzerinden silindirle geçtiler de gık demedik. Her şeye kelime bulmaya çalışırsak. Ben şimdi saymaya başlarsam burada kelimeyi. İngilizce açayım sözlükten. <laughs> Her bulduğum kelime bir mağduriyet bulurum ben. Oğlum bu ben şey anlamadım. Biz daha öteki tabirleri ben daha yeni yeni anlamaya başlamıştım.
Her sene yeni mağduriyetler çıkıyor hocam.
Onlar
Biz bunu nasıl yakalayacağız?
oğlum o kadar zor ki oğlum şu an ilişki falan yaşamak. Buna şey denmiyor mu? Woke culture falan bunlar değil mi işte?
Tabii.
Adamın artık yani bunları düşünmekten hiçbir şey yapamaz hale geliyorsun.
Vokçular.
Çünkü aman şey mi yaptım, gaslighting mi yaptım, bariyer ilişki mi oldum? Ha siktir vur geç ya.
Salın arkadaşlar, salın.
Salın geçin, bir şey olmadı. Biz normal yaşadık ya.
Siz bayağı hakimmişsiniz ama bu konulara.
E hocam <laughs> yaşadık fazla. Hayatta bazı şeyler yaşandı.